Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yo, yo, hepiniz kendinizi alkışlıyorsunuz. Ya, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz bunu gelenek haline getiriyoruz gayrı. Bayramlarda buluşmayı. Bu bayramda biraz azınlıktayız. Neden? Ee, çünkü yaz sezonu olduğu için arkadaşlarımızın büyük bir kısmı şehir dışındalar. Sağ olsunlar büyük bir kısmı da bize neden şehir dışında olduklarını söylediler. Çünkü balık yemeye gitmişler. Biz burada alık alık kalmayalım diye <laughs> bizim yerimize. <laughs> Dolayısıyla bu bayramınız kutlu olsun. Seyhanspor'un e, bugününde e, bizi kırmayıp geldiğiniz ve Seyhanspor'la gönüllülük esasında bağlı olmanızı yüz ifadenizden anlıyorum.